Merhaba arkadaşlar, Enfes Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam da zamanı olan vişne suyu tarifini paylaşacağım. Yani havalar o kadar sıcak ki bu sıcak havalarda buz gibi vişne suyu çok güzel gider diye düşündüm. İsterseniz nasıl yaptığımı size de anlatayım. Benim burada yaklaşık 2-2,5 kilo kadar vişnem var. Ben bunları kendi bahçemizden topladım. Organik, tamamen ilaçsız bir vişne bunlar. Güzelce saplarını temizledim. 2-3 kere güzel suda yıkadım. Şimdi üzerine 3 litre kadar su ilave edeceğim. Arkadaşlar ben çok fazla su ilave etmeyi sevmiyorum. 2,5 kilo vişneme 3 litre su ekledim. Yani böyle çok fazla su tadı olsun istemiyorum. Böyle vişne suyunun daha yoğun olmasını seviyorum. O yüzden çok fazla su eklemedim. Şimdi ben bunu ocağıma alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra şekerimi ilave edeceğim. Vişne suyum kaynamaya başladı. Daha şekerini ilave etmedim. Şöyle üzerindeki köpükleri alıyorum arkadaşlar. Yani siz de bu kaynadıkça üzerindeki köpüklerini alın. Çünkü hani vişne suyunuza acılık vermesin. Şöyle güzelce kaynadı. Şimdi ben yine çok şeker kullanmadığımız için, yani daha çok şeker sevmediğim için çok fazla şeker ilave etmeyeceğim. Şöyle 3 litreye şöyle 1,5 su bardağı şeker ilave edeceğim. Şöyle 1,5 ekliyorum. Ama siz tabii ki de damak zevkinize göre isterseniz hiç eklemeyebilirsiniz ya da daha fazla da ekleyebilirsiniz. Ben böyle biraz az şekerli sevdiğim için çok eklemedim. Şöyle bir karıştırıyorum. Görüyorsunuz o kadar güzel suyu çıktı ki rengi. Daha bu kaynayacak tabii. Daha yeni kaynamaya başladı. Arkadaşlar vişne suyum iyice kaynadı. Yani 25-30 dakikadır kaynatıyorum bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi zaten tamamen parçalandılar. İyice piştiler. Şimdi ben ocağın altını kapatıyorum. İyice soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra süzeceğim arkadaşlar. Ben vişnemi güzelce kaynattım, soğuttum şu anda. Şimdi bunu süzeceğim arkadaşlar. Şöyle şunu şu tarafa alayım. Arkadaşlar şu şekilde süzgeç koydum. Şimdi vişnelerimizi üzerine boşaltıyoruz.
Şimdi ben bunları şöyle kaşık yardımıyla iyice ezeceğim. Zaten çok güzel piştiği için direkt dağılıyorlar. Şöyle elimizle güzelce bastıra bastıra güzelce süzelim. Zaten direkt çekirdekleri çıkıyor. Görüyorsunuz. Güzelce arkadaşlar şöyle süzdüm. Elimle de bastıra bastıra. Çekirdekleri kaldı. Şimdi ben bunu kenara alıyorum. Şöyle suyumuz şu şekilde oldu. Şöyle. Ben bunu şimdi daha ince bir süzgeçten de geçireceğim. Daha pürüzsüz olması için. Şimdi onu da göstereyim size. Şimdi böyle tenceremin üzerine ince bir süzgeç koydum. Hani böyle tülbentle de yapabilirsiniz ama onun lekesi çıkmaz. Yani böyle bir ince bir süzgeciniz varsa bu da iş görür. Şöyle güzelce döküyorum. Şimdi bir kaşık yardımıyla tekrardan karıştırayım ben onu. Şöyle şöyle de karıştıralım. Arkadaşlar güzelce süzmeye devam edelim. Bu üstündeki köpükleri şöyle alabilirsiniz. Çünkü hani karıştırdıkça ister istemez köpük birikiyor. Şöyle güzelce alalım. Tekrardan böyle güzelce karıştırmaya devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi süzdüm. Geriye böyle tortusu kaldı. Yani bunu da artık yapmaya gerek yok. İyice böyle tortusu da karışmasın. Şöyle bunu bir kenara alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu biraz yoğun, hani kıvam olarak biraz yoğun. Hani bunu isterseniz biraz su ilave edebilirsiniz. Hani ben bu şekilde sevdiğim için biraz böyle yoğun yaptım. Şimdi ben bunu güzelce sürahime doldurayım. Size de o şekilde göstereyim.
Arkadaşlar ben vişne sularımı bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı, rengi çok güzel. Daha doğrusu ben bütün parçalarını kullandığım için yani çekirdeğinle birlikte kaynatıyorum. O şekilde daha güzel oluyor. Sonra da böyle bütün parçalarını ezerek süzdüğüm için böyle bütün ince ince kalıntıları da geliyor. Daha lezzetli oluyor. Bu arada tarifimi beğendiyseniz ufak da olsa yorum bırakırsanız, bana destek olmak için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizin yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok değerli, çok kıymetli. Yandaki zil işaretine basarsanız da videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.